Evet değerli arkadaşlar bir buçuk yıldır beklediğimiz mahkeme nihayet başladı. Ancak yargılama esnasında şunu müşahede ettim: büyük bir kumpas tiyatrosu sergileniyor. Ezberletilmiş ifadelerle bu siyasi cinayeti adi bir cinayet davasına dönüştürmeye çalışıyorlar davalardan önce hepimizin de şahitlik ettiği gibi ülke ocakları mensuplarının, taraftarlarının, yer yer MHP, MYK üyelerinin ve genel başkan yardımcılarının söylemlerini aynı söylemleriyle birebir örtüşen ifadeler veriyor bu suçlular. Buraya, burada bu görülen tablo gerçekten işler acısı. İşler acısı bir tablo var. Yargılanan ne? Yargılanan kim? Ben bunu gerçekten anlayabilmiş değilim. Yalnız bu kurulan kumpas bunların başına geçecek, geçirilecek. Devletle tanışacaklar. Devletin adil yüzüyle herkes tanışacak. Hiç kimse yaptığı suçu e, yanına kalacak zannetmesin. Sanki bu kadar insan e, tesadüfen bir araya gelmiş gibi bir izlenim oluşturmaya çalışıyorlar. Bir set çekmişler o setin arkasına geçilmesin istiyorlar. Bu siyasi cinayetin siyasi ayağı ortaya çıkmasın istiyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar. Ne kadar kumpas kurarlarsa kursunlar. Kurdukları her oyun, her alçaklık onların başına geçecek. Bunu herkes böyle biz. Buyurun efendim. Teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları. Adalet arayan, mağdur bir kadını dinlediniz. Eşini kaybeden bir anneyi dinlediniz. Mahkeme salonunda olay sanki siyasi bir olay değil, adi bir olaymış gibi bir algı yaratılmak istendi. Olay açık ve net ifade edelim. Olay siyasi bir olaydır. Cinayet siyasi bir cinayettir. Rahmetli bir akademisyen aynı zamanda bir siyasetçidir. Adi bir olaya kurban git edilmemiştir. Siyasi bir gerekçelerle, siyasi olaylarla kendisi katledilmiştir. Bir annenin, bir eşin adalet istemesi kadar doğal bir şey yoktur. Ama sonunda gördüğümüz biri birileriyle anlaşan, neleri konuşacaklarını önceden planlayan bir yapıyla bir anlayışla karşı karşıyayız. Ama hiç kimse endişe etmesin. Bu davada adaleti gerçekleştirinceye kadar mücadelemiz devam edecek. Bu dava kim vur diye giderse ülke kaybeder. Demokrasi kaybeder. Adalet kaybeder. Hepimiz kaybederiz. Hangi görüşten olursa olsun bütün vatandaşlarımı adalet konusunda duyarına davet ediyorum. Ayşe Ateş'in davası 83 milyonun davasıdır. Hepimizin davasıdır. Bu dava bir adalet davasıdır. Ve bu adalet davasını takip etmek, izlemek ve sonuçlandırmak da adaleti savunan herkesin ortak görevi olmak zorundadır. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Değerli basın mensupları. Hem yani bir soru çünkü Dünkü duruşmada mahkeme başkanının tutumunu Sayın Aşı Ateş e, ee, nasıl oldunu sizlere avukatlara dışarı atmak istedi. barışmalar yaşandı. Nasıl değerlendirsin? Nasıl? Ne söylemek istersin? Efendim e, ee, sanki ee, sanki e, ee, bugünkü tavırda dünkü tavırda gerçekten e, ee, davanın üzerindeki siyasi baskının ve karanlığın bir göstergesiydi. Durum bundan ibaret. Sayın Kılıçdaroğlu ee, Doğukan Çep azmet Biricik, sizi ilk gün e, hedef aldı. Bay Kemal nerede diye seslenmişti. Bugün de aslında size atıfta bulunduğu söylenebilecek bir şey yaptı. Mahkeme başkanı yoklama alırken e, buradayım şeklinde bir söylemi var. Sizce Doğukan Çep'in hedefi olmanızdaki sebep nedir? Adaleti aradığım için. Hazmedemiyor bunu. Bu davayı kamuoyunun gündeminde tuttuğum için azmedemiyor bunu. Nasıl olsa bu siyasi davadır. Biz bunu işleriz. Cinayeti işleriz. Arkamızda büyükleri var. Büyüklerimiz var. Bizim onlar gelirler bu olayı kapatırlar diye düşünüyorlardı. Düşünceleri buydu. inançları buydu. Ama baktılar ki karşılarında evet onun da ifade ettiği gibi Bay Kemal var. Adaleti savunan bir insan var adaleti savunmazsak dünyayı yok etmiş oluruz. Insanlığı yok etmiş oluruz. Adalet hepimizin ortak hedefidir. Adaletin olmadığı bir dünyada biz çocuklarımızın adaleti herkes için. Doğa için de adalet arıyoruz biz. Herkes için. Dolayısıyla Sinan Ateş bu ülkenin yetiştirdiği bir entelektüeldi, bir akademisyendi. Böyle sokak ortasında vurulacak, katledilecek ve biz gözlerimizi kapatacağız ve bunu görmeyeceğiz. Onların feriştahı gelse biz bu davayı takip edeceğiz. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.